Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz birinci sınıf Türkçe, konumuz harf bilgisi. Harf bilgisi ile ilgili etkinliklerimiz var. Bu etkinlikleri hep birlikte yapacağız. Eğer bu etkinlikleri benden önce yapmak isterseniz açıklamalar kısmına ben P D F'sini ekliyorum. Oradan indirip yapabilirsiniz. Daha sonra videoyu izleyerek kontrol edebilirsiniz cevaplarınızı. Haydi başlayalım. Birinci, resimlerdeki varlıkların isimlerini ve isimlerin kaç harften oluştuğunu örnekteki gibi yazalım. Burada ne var? Bir elmamız var. Elma. Elma yazılmış. Peki kaç harfli elma? bir E, iki L, üç M, dört A. Kaç harf var? dört harf. Diğerlerini de birlikte yapalım. Burada ne resmimiz var? Bir havuç. Hadi havuç yazalım önce. Havuç. Ha. Havuç. Kaç harfli havuç? Sayalım. bir H, iki A, üç V, dört U, beş Ç. Kaç harfli? bir, iki, üç, dört, beş. Havuç kelimesi beş harften oluşmakta. Burada ne resmimiz var? Burada bir saat resmimiz var. Sa. Bir tane de A'mız var. Saat. Saat. Peki saat kaç harfli? Sayalım. S, A, A, T. bir, iki, üç, dört. Saat kelimesi dört harften oluşur. Burada bir civciv var. Civciv. Yazalım bakalım kaç harfli civciv? Civ, civ. Harflerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç harften oluşmakta civciv? altı harften oluşmakta. altı. Burada bir ağacımız var. Ağaç yazalım. Bakalım ağaç kaç harfli? A. Burada bir yumuşak G harfimiz var. A. Ağaç. Ağaç. Ağaç kelimesi bir, iki, üç, dört. Ağaç kelimesi dört harflidir. Ağaç. Burada bir balon var. Yazalım bakalım balon kaç harfli? Ba, Lon. Balon bir, iki, üç, dört, beş harfli. Balon beş harften oluşmakta. beş. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki resimlerde ismi ünlü harfle başlayan varlığın kutucuğunu örnekteki gibi işaretleyelim. Ünlü harfle başlayan. Ünlü harflerimiz nelerdi? Önce onları hatırlayalım ve yazalım. A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. sekiz tane ünlü harfimiz vardı. Tekrar sayalım nelermiş? A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. Bunlarla başlayan kelimeleri işaretleyeceğiz. Top. Bakalım top ünlü harfle mi başlamış? T harfi ünlü harf değildir. Eldiven. Eldiven E harfiyle başlamış ve işaretlenmiş zaten. E harfi ünlü harftir. Güneş. Güneş. Güneş G harfiyle başlar ve ünlü harf değildir. Uçak. Uçak. Uçak U harfiyle başlar. U harfi ünlü harftir. O zaman uçağın kutusunu işaretleyelim. Araba. Araba A harfiyle başlar ve A harfi ünlü harftir. Arabanın kutusunu da işaretleyelim. Bayrak. Bayrak B harfiyle başlar. B harfi ünlü harf değildir. Okul. Okul. O harfiyle başlar. Gördüğünüz gibi O harfi ünlü harftir. Ayakkabı. Ayakkabı A harfiyle başlar. A harfi ünlü harftir. Ayakkabının kutusunu da işaretleyelim. Ve üçüncü etkinliğimize geçelim. Tablodaki kelimelerin harf sayısını ve harflerini örnekteki gibi yazalım. Kelimelerimiz neler? Karanlık, domates, karınca, bilgisayar, defter. Harf sayılarını bulacağız. Ünlü harflerimizi yazacağız ve ünsüz harflerimizi yazacağız. Yine unutmamak için ünlü harflerimizi şuraya yazalım. A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. Ünlü harfleri mutlaka ezberleyin. Bu harfleri çıkardığımızda geriye kalan harfler bizim ünsüz harflerimiz. Karanlık kaç harften oluşmakta? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz harf.
Karanlığın ünlü harfleri neler? A, A ve I. Ünsüz harfleri neler? Ünlü harfleri çıkardığımızda geriye kalanlar K, R, N, L ve K harfleri ünsüz harfler. Şimdi ikinci örneği yapalım. Domates. Domateste kaç harf var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Domatesin harf sayısı yedi. Peki domatesteki ünlü harflerimiz neler? O, A ve E. O, A ve E. Bunları çıkardığımızda geriye kalanlar ünsüz harfler. D, M, T ve S. Domates. Karıncaya bakalım. Karınca kaç harfli? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi harfli. Karınca da yedi harfliymiş. Ünlü harfler neler? A, I ve A. A, I ve A. Ünsüz harfler neler? K, R, N ve C. Bilgisayar kelimesine geçelim. Harflerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harf sayısı on. Ünlü harfler neler? I, I, A, A. I, I, A ve A. Ünsüz harfler neler? Ünlü harfleri çıkartalım. Geriye kalanlar ünsüz harfler. B, L, G, S, Y ve R. Evet, defter kelimesine bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Defter kelimesi altı harfli. Peki defterin ünlü harfleri neler? İki tane ünlü var. İkisi de E harfi. Ünsüz harfler neler? D, F, T ve R. Tablomuzu doldurduk. Şimdi dördüncü etkinliğimize geçelim. Kutulardaki ünlü harfler hangi hayvanın isminde var? Örnekteki gibi işaretleyelim. Evet, birincisinde harflerimiz, ünlü harflerimiz neler? A ve E. A ve E harfleri hangi hayvanda var? Fare. Fare. Birincisi bu. Ö ve E. Ö ve E hangi hayvanda var? Burada ördeğimiz var. Ö harfiyle başlıyor. Ördek. Ö, E. İkincisi neymiş? Ördek.
A ve I. A ve I. Ne olabilir? Balık olabilir. Balık. A ve I. Üçüncüsü balık. Yine A ve I. Ne olabilir A ve I başka? Arı. Arı kelimesinde de A ve I var. Dördüncüye de arıyı yapalım. E ve İ. Kedi. Beşincisi kedi. Altıncısı ne kaldı? Ö ve E var. Ö harfi hangi hayvanımızda var? Köpek. Ö ve E. Altıncısı da köpek. Evet, beşinci etkinliğimize geçelim. Alfabemiz verilmiş burada. Aşağıdaki kutularda eksik olan harfleri bulup yazalım. Alfabemize göre bulacağız. Önce bir alfabemizi okuyalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, R, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Şimdi eksik bırakılan harflerimizi yazalım. C, Ç, C, Ç, D, E. Burada D var. K, boşluk var, M, N. K'den sonra hangi harf gelmiş? L. K, L, M, N. I, J, I, J. I, J'den sonra ne gelmiş? K. O, Ö, O, Ö, P. R. S, Ş, S, Ş, T, U, Ü. S, Ş, T, U, Ü. H, I, I, H, I, I, J. Eksikleri doldurduk. Şimdi aşağıdaki verilen tüm harfleri kullanarak anlamlı kelimeler oluşturalım. Buradaki harflerin içinde bir kelime gizli. Bu kelimeleri bulmaya çalışacağız. Bakalım doğru bulmuş musunuz? Etkinliği daha önceden yapmıştınız. Harflerimiz neler? G, N, Ü, Ş, E. Ne olabilir kelimemiz? G ile başlıyor. Güneş. Güneş. R, E, L, E, Ç. R, Çel, reçel. S, T, I, M, I. Susamlı, sıcak sıcak yenir. S, I, S, mit. Evet, simit. Evet, burada harflerimiz verilmiş. Hangi harfler verilmiş? K, A, K, Z, A. Bu harflerden hangi kelime oluşur? Bunu yorumlara yazmanızı istiyorum. Bakalım kimler bulabilecek? Etkinliğimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.